Ve Fenerbahçe liderin farkı 9 puana çıkarmasına izin vermeyerek Antalyaspor'a karşı vasat oyunuyla son dakikada rahatlayarak 3 puan almasını bildi. Anlaşılamayan oyunla galibiyet alınsa da koltuğu sallanan Tedesco'nun yerine gelecek hoca konusunda ciddi gelişmeler yaşanıyorken Sadettin Saran da masaya yumruğunu vurdu. Nasıl mı? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçe ile de adı anılan Kaptan Emre Belözoğlu elindeki düşük oyuncu kadrosuna rağmen iyi oyun çıkarmış. Kadıköy'de sarı lacivertli takımın üretkenliğini azaltmayı başarmışken İsmail Yüksek ise tüm futbol severleri kendine bir kez daha hayran bırakan bir oyun sergiledi. İki kişilik futboluyla koca Antalyaspor'un atak yapmasını engelleyen, Pires'i top kapmasıyla helal olsun dedirten oyuncu, oyundan alındığında da hem taraftarlar onu alkışladı hem de Tedesco koşarak oyuncusuna sarıldı. Sonuç olarak Domenico Tedesco oyununu halen oturtamamış, sahada şampiyon yapacak takım görüntüsünü veremiyorken, Sarı lacivertlilerde Domenico Tedesco'nun sözleşme detayları da ortaya çıktı. Yapılan mukaveleye göre 2 yıllık kontratına rağmen yalnızca 1 senelik maaşını alacak olan İtalyan hocanın buna rağmen yardımcılarıyla birlikte maliyeti cep yakacak. 40 yaşındaki teknik adamla 2,5 milyon euro ücrette anlaşan eski yönetim, teknik ekibine ise 1,5 milyon euro ödeme karşılığında sözleşme yaptı. Helal olsun Ali Koç. Başkan Sadettin Saran ise Samandıra'yı sil baştan oluşturmak isterken teknik heyetteki değişimin maliyeti de 4 milyon euroyu yani 195 milyon TL'yi bulacakken Saran'ın teknik heyeti kısa süre içerisinde de değiştirmesi bekleniyor. Tedesco'nun gidişine kesin gözüyle bakılıyor. Yerli hoca adayları arasında ise İsmail Kartal, Aykut Kocaman, Volkan Demirel ve Emre Belözoğlu gibi isimler bulunuyor. Bu 4 futbol adamından ikisi aynı anda kulübe girebilir. Bu durumda birisi sportif direktör, diğeri ise teknik direktör olacak. Ancak ülkemizde özellikle yerli sportif direktörlerin durumu kafaları karıştırıyor. Çünkü takımlar kötü gittiğinde yeni teknik direktörün varisi olarak sportif direktörler gösteriliyor. Böylece birlikte çalışması gereken isimler rakip oluyor. Fenerbahçe'deki yeni teknik planlama net değil. Fakat taraftar sitelerinde yapılan anketlerin büyük bölümünde İsmail Kartal birinci çıkıyor. Yani Sarı lacivertlilerin çoğunluğu teknik patron olarak tecrübeli çalıştırıcıyı istiyor. Bu konudaki belirsizliğin kısa süre içerisinde çözülmesi bekleniyor.
Taraftarlar İsmail Kartal'ı istese de Saran ve kurmaylarının teknik direktörlük için bir numaralı adayı Aykut Kocaman. Camiayı ve Türkiye dinamiklerini çok iyi bilen Sarı Lacivertlilerin efsane isminin Samandıra'daki ölü toprağı kaldıracağı inanılıyor. Kocaman, büyük bir düşüş yaşayan Türk futbolcuların da moral ve motivasyonunu yükseltecek. 60 yaşındaki teknik adamın yakın çevresine ihtiyaç olduğu zaman bütün vücudumla, gövdemle gireceğimi söylemiştim. Hiçbir ön koşul olmadan üstelik. Bugün de aynı. Ben her zaman buradayım ve ömrümü verdiğim kulübe hizmete hazırım ifadesini kullandı. Diğer yandan Sadettin Saran da Fenerbahçe'nin içindeki omurgasızlara savaş açtı. Sabah gazetesine konuştu. Hakkında birçok dedikodu ve iftira ortaya atılan Saran, seçildiğinden beri yaşadıklarını bir bir anlattı. Hem taraftarları hem de futbolcuları rahatlatan hamleleriyle gereken cevapları verdi. Peki neler dedi? Öncelikle yaşanan süreçlerden oyuncularının etkilendiğini, onlarla özel konuşmalar yaptığını belirten Saran konuşmasında, takımın bu süreçten etkilendiği açık, seçim atmosferi ve bazı söylentiler oyuncuların moralini bozmuş olabilir. Maaşları veremezler söylentisi mesela futbolcuları çok olumsuz etkiledi. Böylesi dönemlerde bu tür etkilenmeler gayet normaldir. Ama mesele sadece seçim süreci değil, geçmişten bugüne gelen sorunların birikimi de var. Samandıra'da oyuncularla buluştum ve bu sorunları geride bırakmak için özel konuşmalar yaptık. Önce Samandıra'da, ardından kulübümüzde ve sonra da camiamızla birlikte kenetlenerek bu sorunları aşacağız. O güç bu büyük camiada fazlasıyla var. Biz de bu sürece hazırız sözlerini sarf ederken, en önemlisi de kulübe çok ciddi zararlar veren dedikoduları çıkartanların camia içinde olduğunu itiraf ederek Saran şunları söyledi. Bu iddiaları gündeme getirmeye çalışanlar da camiamızın içinden gelen insanlar. Benim için önce aday olamaz dediler. Sonra çekilecek dediler. Sonra seçilmez dediler. Sonra mazbatayı alamayacak dediler. Şimdi de kayyum gelecek diyorlar ama bu da gerçek dışı. Kayyum gelecek laflarını da camiamızdan bazı isimler bilerek çıkardı. En üzücüsü ne biliyor musunuz? Tüm bunları yapanlar da güya Fenerbahçeliler. Maaş ödeyemez iddialarının takıma zarar verdiğini söyleyen Saran, güç neredeyse oraya giden omurgasız insanlar. Bir de çıkıp maaş ödeyemez dediler. Bu tipler en çok takıma zarar veriyor. Bunlar sadece kendi çıkarları için bunu yapıyorlar. Bana da yakın olmadıkları için bunu yapıyorlar. Zaten böyleleri bana yakın olamazlar. Tüm bu laflar oyuncularıma zarar verdi derken, futbolculara ne söylediklerini anlatıp omurgasızları uzaklaştıracağını belirten başkan devamında, Futbolculara çekilmedik, kayyum gelmedi, maaş ödeyebildik bakın dedim. Oyuncuların ne kadar etkilendiklerini görünce bu lafları çıkaran omurgasızlara çok kızıyorum. Camiamızdan böyle omurgasızları uzaklaştırmak için elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım dedi ve öte yandan Saran kendisini ilk tebrik eden başkanın da Galatasaray'dan Dursun Özbek olduğunu açıkladı. Bütün başkanlar arayıp beni tebrik etti ama ilk arayıp tebrik eden Dursun Özbek oldu. Dursun Bey'le çok yapıcı bir konuşma yaptık. Ben spordan gelen bir insanım. Milli bir sporcu babasıyım aynı zamanda. Sporun ve sporcunun ruhundan anlarım. Kavga etmek için kavga etmem. Kavga ediyormuş gibi de görünmek istemem. Fenerbahçe'mizin haklarını tabii ki sonuna kadar koruyacağım ama bu yolda popülist adımlar atmayacağım. Fenerbahçe'nin hakkı söz konusu olduğunda tek ölçümüz kararlılıktır diyen Sadettin Saran, herkes şunu bilsin, bizim için esas olan iyi niyet temennileri değil, sahadaki adalet ve somut icraatlardır. Elbette yapıcı yaklaşımları kıymetli buluruz ama Fenerbahçe'nin hakkı söz konusu olduğunda tek ölçümüz kararlılıktır. Rahatsızlıklarımızı dile getiririz. Baktık çok üstümüze gelirlerse o zaman Fenerbahçe'yi korumak adına ne yapılması gerekiyorsa onu yaparım. Gerektiğinde o masada en sert şekilde durmasını da bilirim konuşmalarını yaptı. Buradan da kendisine helal olsun başkan diyoruz.